Kim bilir bundan sonra Çukurova daha ne büyük hikayeler görecek, ne büyük aşklara tanıklık edecektir.
Betül'den haber var, beni aradı.
Betül'den mi?
Halep'teymiş.
Abdülkadir de Betül de oraya kaçak gitti. Onları orada hiç kimse koruyamaz.
Ne zannediyordun Betül? Cinayet işleyip kaçacak mıydın? Ne zannediyordun sen?
Sen o şansı bana değil kendine verdin.
Seni adalete teslim ettikten sonra peşini bırakacağımı mı sanıyorsun?
Sanık Betül Arca'nın Hakan Gümüşoğlu'nu öldürmek suçundan müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Çukurova artık silahların, kavganın, gürültünün konuşulduğu yer olmasın. Adaletin konuşulduğu yer olsun. Adalet tecelli edecek bugün. Bugün bizim zafer günümüz.
Abim senin yüzünden zindanlara düştü. İdam istiyorlar, idam!
Veda gözle sevenlerin işi. Gönülle sevenler veda etmezler. Hoşça kal Çukurova. Seni hiç unutmayacağız.